Cadde T V'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yeni açılan metro hattıyla Topkapı'dan İsfanbul'a en kolay ve en hızlı nasıl gideriz onu anlatacağım. Evet, yolculuğumuz başladı. Şimdi tramvayla Kiptaş Venezia durağına gideceğiz. Orada inip aktarma yaptıktan sonra yeni metroya binip İsfanbul'a varmış olacağız. Evet, şimdi Kiptaş durağından Veysel Karani'ye geçiş yapıyoruz. Zaten oradan sonra servise binip İsfanbul'a varmış olacağız. Veysel Karani Akşemsettin durağında indiğimiz gibi İsfanbul Ring servisleri bizi bekliyor. Arada beş yüz metrelik bir mesafe olmasına rağmen ring servisleriyle kolayca İsfanbul alışveriş caddelerine ulaşabiliyoruz. Şimdi ringimize bindik. İsfanbul'da ineceğiz, alışveriş caddelerinde gezmeye devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi İsfanbul'a ulaşmak artık çok daha kolay. Buraya geldiğimize göre açık havada cadde keyfini çıkarabiliriz.